Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Karatay ve Meram Muhtar Derneklerine ziyarette bulundu. İlk olarak Meram Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Taşdemir ve derneğe üye olan muhtarlarla bir araya gelen Başkan Altay, daha sonra Karatay Muhtarlar Derneği Başkanı Hacı Ali Eken ve muhtarlarla buluştu. Genel kurul sonrası tekrar güven tazeleyen dernek başkanlarına başarılar dileyen Başkan Altay, muhtarlarla her zaman işbirliği içinde çalıştıklarını ve istişarelerde bulunduklarını söyledi. Başkan Altay, devletimizin bütün kurumlarıyla iletişim ve koordinasyonun en üst seviyede olduğu pandemi döneminde muhtarlarımız da elini taşın altına koyarak gayret ve azimle çalıştılar. Biz de azim ve gayretlerinden dolayı muhtarlarımıza hem teşekkür etmek hem de yeni yapılan genel kurullarda görev tazeleyen Karatay ve Meram Muhtar Dernek Başkanlarımıza hayırlı olsun temennisinde bulunmak için ziyaret gerçekleştirdik. İnşallah el birliğiyle sahada en büyük destekçimiz olan muhtarlarımız ve diğer kurumlarımızla şehrimizi yarınlara emin adımlarla taşıyacağız dedi. Çankırı Belediyesi koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında tüm cadde ve sokaklarda yıkama ve dezenfekte çalışmalarına başladı. İtfaiye Müdürlüğü koordinesinde sabah saatlerinde başlayan çalışmalar kenar mahallelerden merkeze doğru gerçekleştirildi. Çankırı Belediyesi'nin pandemiye karşı alınan tedbirler kapsamında başlattığı faaliyetler devam ediyor. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'in talimatı doğrultusunda temizlik ve dezenfektasyon ekipleri üç tanker ve üç ilaçlama aracı ile tüm cadde ve sokakları temizledi. Uç mahallelerden merkeze doğru yapılan çalışmalarda yol ve kaldırımlar yıkanarak solüsyonlar ile dezenfekte edildi. Kocasinan Belediyesi'nin en önemli kentsel dönüşüm projelerinden biri olan Yunus Emre'de çevre düzenleme çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Kentsel dönüşümle Kocasinan'ı cazibe merkezi haline getiren Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, çalışmaların aralıksız bir şekilde sürdüğünü vurgulayarak Yunus Emre Mahallesi'ni yeni Kocasinan'a yakışır hale getiriyoruz dedi.
Yunus Emre Kentsel Dönüşüm Bölgesi'ndeyiz. Yunus Emre Kentsel Dönüşüm Bölgesi'ndeki konutlarımız artık teslim için gün sayıyorlar. İyi günlerde oturmalarını diliyorum. Huzur içerisinde, sağlık içerisinde, yeni yuvalarında çocuklarıyla birlikte, evlatları, torunlarıyla birlikte ailecek Sağlık, huzur içerisinde yaşasınlar inşallah. Tabii ki kentsel dönüşüm çalışmalarımız her bir alanda devam ediyor. Yunus Emre bu noktada bizim Gazi Osman Yavuzlar bölgesindeki bir giriş kapımız. Bundan sonrasında da bu bölgede yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmaları burasıyla birlikte daha da hızlanacağını umut ediyoruz.
Çevre temizliği ve görünüm olarak şimdiden bölgenin çehresi değiştiğini belirten vatandaşlar ise dönüşüm projesi bölgeyi daha da güzelleştirdiğini vurgulayarak bölgenin değerine değer katan Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti.
Çok güzel yani, bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Şuralara bakın ne kadar harabe ama oradaki binalar çok şahane olmuş.
Şu an mesela şu yapı her türlü imkan var. Oturum rahat. Isınma sistemi mükemmel. Yani bu açıdan e, güzel bir yaşam e, merkezi sunuyor insanlar.
Daha konforlu yaşam olur, güzel uyumlu olur. Vallahi helal olsun yani, güzel güzelleştiriyor inşallah, devamını da getirirler.
E, kentsel dönüşümle alakalı e, çok güzel bir proje, yani memnunuz, inşallah mahalle tamamen kentsel dönüşüme girer diye ümit ediyoruz.
Karaköprü Belediyesi Atakent Mahallesi'nde açtığı yeni yollarla mahalleyi geliştirmeye ve dönüştürmeye devam ediyor. Fen İşleri ekipleri ilçede yol ihtiyacı kalmayana kadar yeni yol açma çalışmalarını sürdürecek. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçemizin birçok mahallesinde olduğu gibi Atakent mahallemizde de yeni yapılaşmadan dolayı yeni yollara ihtiyaç duyuluyor. Biz de fen işleri ekiplerimizle burada tespit edilen yerlerde yeni yollar açıyoruz. Altyapısı tamamlanınca da kilitli parke döşeyerek vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Böylece yeni açtığımız yollarla Atakent mahallemizi değiştirip dönüştüreceğiz dedi. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri ekipleri program dahilinde ihtiyaç duyulan bölgelerde yeni yol açma ve kilitli parke döşeme çalışmalarını sürdürüyor. Efeler'i marka kent yapma yolunda projelerini tek tek hayata geçiren Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, bu kez Efeler halkının yaşadıkları kentte söz sahibi olmalarını sağlıyor. Hayal edin gerçekleştirelim diyen Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, muhtarlıklara, belediye hizmet binasına, Efe Bakkal'a ve Milli Aydın Bankası Kültür Merkezi'ne proje kutuları yerleştirdi. Halkın söz sahibi olduğu toplumcu ve halkçı yerel yönetim anlayışı çerçevesinde hayata geçirdiği proje kutularına vatandaşların istedikleri her konuda gerçekleşmesini istedikleri hayallerini yazabileceklerini ifade eden Başkan Atay şöyle konuştu.
Efeler hepimizin, gelin birlikte yönetelim. Kentimize, mahallemize dair kurduğumuz hayallerden, ortak geleceğimize yönelik yol haritalarını birlikte hazırlamak için sizleri hayallerinizi paylaşmaya davet ediyoruz. Hayallerinizi, projelerinizi bizimle paylaşarak Efeler'i marka kent yapma yolundaki çabalarımıza katkı sunabilirsiniz.
Efeler'de yaşama arzularını dile getirmek istediklerini ve bunların yapılmasını, nelerin yapılmasını arzu ettikleri bir proje olarak yaşama geçecek. Herkes düşüncelerini söyleyecek özgürce.
Van Büyükşehir Belediyesi'nce başlatılan kentsel dönüşüm ve yenileme çalışmaları kapsamında kentin en eski caddesi olan Sıhke Caddesi baştan aşağı yenilenecek. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez'in talimatlarıyla geçtiğimiz yıl başlatılan kentsel dönüşüm ve yenileme çalışmaları bu yılda devam edecek. Bu kapsamda Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nca projesi hazırlanan bir nokta altı kilometrelik Sıhke Caddesi, Prestij Cadde projeleri kapsamına alındı. Kentin Osmanlı dönemi caddelerinden biri olan ve bin dokuz yüz on beş öncesi döneminin önemli kurumları, ticarethaneleri, varlıklı ailelerin evleri, bağ ve bahçelerini bünyesinde barındıran cadde, tarihi yapısına uygun bir şekilde dönüştürülecek. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, çevre ve insan sağlığı için temizlik uygulamalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı koordinesindeki çok sayıda iş makinesi ve personel şehir genelinde temizlik çalışmaları gerçekleştirildi. Kısıtlılık süresinde yoğun mesai sarf eden ekipler, cadde, meydan ve bulvarlar üzerinde gelişigüzel atılarak çevre kirliliği meydana getiren evsel, tıbbi ve hafriyat atıklarını temizledi. Toplanan onlarca ton ağırlığındaki atık, iş makineleri ve araçlarla katı atık bertaraf tesislerine sevk edildi. Hafta sonu kısıtlılığında Dulkadiroğlu ilçesi, Gazipaşa ve Karamanlı mahallelerinde gerçekleştirilen temizlik sonrası ekipler ticari faaliyetin ve nüfusun yoğunluk gösterdiği on iki Şubat ilçesi Tekerek mahallesinde bulunan Karasu Bulvarı'nda da halk sağlığının korunması için yıkama uygulaması gerçekleştirdi.